Merhaba arkadaşlar, beşinci sorumuzda birlikteyiz. Şimdi onu çözeceğiz. Bir dart tahtasının üzerinde birden yirmiye kadar olan tüm sayılar bulunmaktadır. Taner ve arkadaşları Luna Park'ta gördükleri dart tahtası tezgahına gitmişler ve kendilerini denemek istemişlerdir. Tezgahta bulunan görevli Tamer ve arkadaşlarına oyunun kurallarını açıklamak için yanlarına gitmiştir. Buna göre herkesin bir atış hakkı vardır. Bir hak bir jetondur. En dıştaki yeşil kırmızı çemberi isabette kenarda yazılan sayının iki katı. Yani şurası. Ortadaki yeşil kırmızı çemberi isabette kenarda yazılan sayının üç katı. Şurası. Merkezdeki yeşil bölgeye isabette yirmi puan. Burası. Ve merkezdeki kırmızı bölgeye isabette ise elli puan. Oklarla da gösterilmiş. Siyah beyaz kısımlarda ise kenarda yazılan puanlar alınacaktır. Buna göre Tamer bu oyunda bir atış yaptığında alabileceği farklı puanlar arasından seçilen bir puanın dördün katı olma olasılığı kaçtır? Şimdi bu soruya şöyle bakmamız gerekirse, biz zaten bir dartta yukarıda verilen bilgide birden yirmiye kadar olan bütün sayıların olduğunu biliyoruz. Ve sorudakine göre en dıştaki yeşil çember iki katı alacak. İçteki yeşil, kırmızı yeşil çember üç katını alacak. Bir ortada yirmi puanımız, bir de elli puanımız var. Şimdi bizim önce toplam kaç tane sayımızın olduğunu bulmamız lazım. Şimdi birden yirmiye kadar olan bütün sayılarımız var elimizde. Şimdi iki katlarına bakalım. Ama şöyle, şimdi birin iki katı iki ve zaten bu bu ilk yirminin içinde ilk yirminin içinde var. Yani olasılıkta olan hani olasılıkta tekrardan sayıları almadığımıza göre iki katını alırken yirmi ve sonrasını yazalım. Şimdi onun katı yirmi burada var. O zaman on birin iki katından başlıyorum. yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk. yirminin iki katı burada durdum. Bunlar iki katı olanlar. Şimdi üç katı için bakacağım. Yine aynı mantıkla düşünürsem yedinin üç katı yirmi bir, altının üç katı on sekiz. on sekiz burada var. Demek ki yedinin iki katından başlayacağım. yirmi üç katından başlayacağım pardon. yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk iki, kırk beş, kırk sekiz, elli bir, elli dört, elli yedi, altmış. Bu da zaten yirminin üç katı. Şimdi burada bir, şimdi önce toplam kaç tane sayımızın olduğuna bakalım. Burada yirmi tane var.
Şimdi burada şu iki dizinin içinde tekrar edenlere bakalım. yirmi dört tekrar ediyor. Buradaki yirmi dördü çıkardım. Burada kalsın. otuzlar tekrar ediyor. Buradaki otuzu çıkardım. otuz altılar tekrar ediyor. Ve onun dışında tekrar eden yok. Buradaki yirmi bunun içinde de olduğu için buradaki yirmi de siliyorum. Şimdi burada yirmi tane var. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir. Bir de buradaki elli var, kırk iki. Benim toplam kırk iki tane sayım varmış. Şimdi dördün katı olanları, olanlarına bakacağım. Şimdi bu ilk yirmi içinde dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. bir, iki, üç, dört, beş tane sayı var. Şimdi buradan yirminin katına, işte dördün katlarına bakacağım. yirmi sekiz, otuz iki, kırk. üç tane buradan geliyor. yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz ve altmış. bir, iki, üç, dört de buradan geliyor. beş, üç, sekiz, dört daha on iki. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm yirmi bir, üçe böldüm iki, üçe böldüm yedi. Yani benim cevabım iki bölü yediymiş.